Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, WordPress sitemize birden fazla dil ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için e, ben default'taki kullanmış olduğum temamda e, başlangıçlara geliyorum. Admin panelinden, e, eklentilerden ve yeni ekleye geliyorum. Eklentimizin adını bulmak için Translate yazıyorum. Ve karşımıza eklentimizi ilk sırada çıkaracak. Evet, e, Gtranslate oldukça kolay kurulumu ve kullanışlı ve çeviri oranı da yüzde doksana yakın. Gerçekten çok başarılı bir eklenti olmuş. Eklentimiz kuruldu. Etkinleştiriyorum. Evet, etkinleştirdikten sonra eklentiler sekmesindeki e, Gtranslate'in setting yani ayarlar kısmına geliyorum. Burada varsayılan dilimiz Türkçe olduğunu söylüyor. Burada e, şuradaki seçeneklerden sitenize nasıl görüneceği ile alakalı e, kendisinin bayrakları gösterebiliyorsunuz. Şöyle aşağı açılır pencere, işte sadece bayraklar, hepsi birden, işte sadece isimleri, kısa kodları, global, bu tarz. Ama ben genelde bu şekilde kullanıyorum. Burada e, şu görmüş olduğumuz dil eklentisini sitenin neresinde kullanacağımızı soruyor. E, şu iki menüde e, temamızın yapısına göre konumlandırabiliyoruz. E, ben genelde top bar'a koyuyorum. Burada bayrak piksellerinden e, ayarlayabiliyorsunuz büyüklüğünü. Sonra e, burada da dünya üzerindeki bütün diller yer alıyor. Burada istediğiniz kadar dil ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Yani e, şöyle yapalım. Biz burada bir işte ne ekleyelim? Mesela Bulgarca ekleyelim ekstra olarak. İşte Japonca ekleyelim ekstra olarak. Ve e, Ukraynaca ekleyelim ekstra olarak. Sonrasında değişiklikleri kaydet diyorum. Konumlandırdığım itibariyle left e, top left'te, yani sitemin en üstünde görünecek. Siteme gidiyorum.
Ee, evet. Şu an sol tarafta. Bu sitenizin konumuna göre istediğiniz yere yapılandırabiliyorsunuz. Yapılandırabiliyorsunuz. Top right diyorum. Top right. Yani sağda göreyim bunu diyorum. Çünkü burada logonun üstüne gelebilir. E, bazı temalarda da logo ortada olduğu için solda da kullanılabilir. E, bu şekilde e, şu anda Türkçe, bakın işte burada eklemiş olduğumuz dillerden ne vardı? Atıyorum Ukraynaca. Otomatik olarak Ukraynaca'ya çeviriyor. Yani şöyle de bir testini yapabilirsiniz. Mesela Türkçe WordPress'e hoş geldiniz. Bu sizin ilk yazınız diyor. Bunu Ukraynaca'ya çevirip, Ukraynaca oldukça zor bir dildir aynı zamanda. Onu da belirtmek isterim. Translate deyip e, şu şekilde ekleyelim dilimizi. Şunu algılasın. WordPress'e hoş geldiniz. Bu ilk gönderiniz. Bu gönderi düzenleyin veya silin, o halde yazmaya başlayın. Bu translate yöntemiyle de e, translate'in ne kadar e, doğru şekilde yapıldığını sağlamasını yapabilirsiniz. Bakın burada da Japonca seçmiştik. E, bir de Bulgarcamız olacaktı bizim. Evet. Bu da Bulgarcamız. Ukraynaca ile biraz birbirine yakın diller. Tekrardan e, şöyle bir sağlamasını yapmak istiyorum. Bulgarca. İşte WordPress'e hoş geldiniz. Bu ilk gönderiniz. Bu gönderi düzenleyin veya silin. Yani gördüğünüz gibi oldukça basit. Ee, sadece üç dört tıkla sitenizi ekleyebileceğiniz güzel bir translate. Aynı zamanda responsive olarak da görünebiliyor. Yani istediğiniz marka, model telefon ve tabletlerde de sitenizde yer alıyor şu şekilde. Ee, telefon modunda da bunu kullanabiliyorsunuz. Bu eklenti bu kadar. Umarım faydalı olur.